Olarak mavi tekstil nokta com, Google'a Mavi Tekstil yazdığımızda mavi tekstil nokta com domainde kendime ait Ali Bayrak. Şimdi örnek olarak göstermek istedik. Sitemize giriyoruz. Stoksuz e-ticaret yapıyoruz. Burada sitemizin ana sayfası. Aşağı doğru iniyoruz. Tüm kategorilerde ürünlerimiz var. Sosyal medya hesaplarımız, blog sayfamız. Yukarıda kategori kısmına giriyoruz. iki bin yedi yüz aşkın tedarikçiyle çalışıyoruz. elli bin aşkın ürün çeşitimiz mevcut. Devamında ilave ürünler sitemize otomatik ekleniyor. Evinizin kendi ihtiyaçlarını kendi sitenizden alışverişinizi indirimli ve puan kazanarak avantajlı bir şekilde ihtiyaçlarınızı kendi mağazanızdan görebiliyorsunuz. Şu şekilde hesabımıza girelim. Kendi aldığımız siparişlerimizi göreceğiz. Şöyle tarihi istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Şuradan istediğiniz tarihi filtreleme yapabiliyorsunuz. İsim Ali Bayrak. Site sahibi ve domain sahibi. Stoksuz e-ticaret yaptığımız sitemizde burası. Bu şekilde evimizin kendi ihtiyaçlarını aldıklarımızı buradan görebiliyoruz. Sipariş kısmı burası. Sipariş geldikten sonra teslim aldığınızda müşteri olarak sitemizden onaylama bölümü var. Sağlam teslim aldığınıza dair onay vermenizi bekliyoruz. Güvenli altyapı kullanıyoruz müşterilerin memnuniyeti açısından. Bu şekilde mağazanızdan kendi ihtiyaçlarınızı alabiliyorsunuz. Yine diğer bölümlere, şöyle kategorilere bakalım. Giyim, erkek, bayan, devamlı güncellenen geniş bir ürün yelpazesi mevcut. Bu şekilde kendi mağazanızı alışveriş yapma konusunda kullanabiliyorsunuz. Avantajlardan faydalanabiliyorsunuz. Teşekkürler. Telefonumuz sıfır beş yüz otuz üç üç yüz elli bir seksen altı kırk altı. Stoksuz e-ticaret konusunda destek sağlıyoruz. Danışmanlık veriyoruz. İyi